Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar ne yapacağız? Bugün sizlerle beraber arkadaşlar, neredeyim ben biliyor musunuz? Ben bugün anneannemgildeyim arkadaşlar. Anneannemgile geldim tatil yapmaya. Evet. Şimdi arkadaşlar ne yapacağız biliyor musunuz? Ne yapacağımızı size söylüyorum. Arkadaşlar bu videomuzda telefon kıracağız. Evet. Yanlış duymadınız. Telefon kıracağız arkadaşlar bu videomuzda. Yani nasıl telefon kıracağız diye soracak olursanız, bende bir tane telefon var. Böyle kırılmış ama azıcık ekranı kırılmış arkadaşlar. Azıcık demeyeyim de yani orta ekranı kırılmış. Yani o şekilde onu kıracağız arkadaşlar. Lan ayağım ağrıyor ya. Neyse. Şimdi hemen telefon kırmamıza geçelim arkadaşlar. Bu arada aşağıdan abone olup like atmayı unutmayın. Eğer bu video 5 like'ı geçerse, tam tamına 5 like. 5 like'ı geçerse böyle videolardan daha çok gelecek arkadaşlar. Hadi şimdi telefon kırmamıza geçelim. Evet, şimdi gidiyorum arkadaşlar. Şöyle gidelim. Çok sıcak bu arada arkadaşlar. Vallahi yanıyorum. Şöyle gidelim. Burayı bu arada anneannemgil falan kazmışlar. Şurada boru su kaçırıyordu. Şurada iki boru su kaçırıyordu. Onu tamir edeceklermiş. Neyse hadi bakalım. Evet arkadaşlar, size o telefonu göstereyim. Bakın bu. Böyle bir telefon var arkadaşlar elimde. Bakın şöyle iPhone. iPhone S modeli. Bu şekilde arkadaşlar. Bu iPhone 6 arkadaşlar. Yok lan. Ha, bu iPhone. Evet. Bu iPhone 6 arkadaşlar. Bu şekilde bakın kamerası falan çıkmış. Bu şekilde kamera falan var. Bugün bunu kıracağız arkadaşlar. Şu şekilde. Evet bakın. Gördüğünüz gibi bunu kıracağız arkadaşlar. Böyle iPhone modeli zaten bu. Bunu ilk önce kıracak olursak arkadaşlar. Hadi o zaman kırmamıza başlayalım arkadaşlar. Şimdi hadi bakalım. Bunu şimdi ilk önce yere mi atayım? Kırılmadı.
Arkadaşlar bugün bunu kırana kadar uğraşacağım. Bakın. Bunu böyle kırana kadar uğraşacağım arkadaşlar. Açılmıyordu arkadaşlar zaten bu. Bu şekilde. Şöyle gidelim gidelim gidelim. Oo, kırıldı. Yere çalayım mı? Çok güzel. Yani kıracağız. Alalım kazmamızı. Evet. Arkadaşlar kırılmıyor ya. iPhone güzel telefon yapmış. Durun arkadaşlar. Ben bunu şöyle koyayım kameraya. Siz izleyin arkadaşlar beni. Aha. Aman. Telefona bakın. Arası açıldı arkadaşlar şöyle. İçinde bataryası var. Görünüyor mu bilmiyorum. Evet. İçinde bataryası var arkadaşlar. Batarya patlayabilir. Arkadaşlar bu arada tüm güvenlik önlemlerini aldık. Lan tripod tozlandı ya. Toprağa koydum da. Neyse. Telefonun son hali bu şekildeydi arkadaşlar. Şöyle göstereyim bakın. Bu şekilde.
Oh. Oh. Arkadaşlar, Apple yazısı gidiyor. Telefon yamuldu bu arada. Yani iyi yamuldu. Bu şekilde. Bakın. Oh. Oh. Lan. Kırılmıyor arkadaşlar. Şurası yamuldu falan ama. Yok, kırılmıyor. Şu kameraya doğru vurayım. Bu arada arkadaşlar bu telefonun aynısı. Yani aynısı değil de rengi değişik. Rengi değişik. Bende de var bu telefondan. Böyle. Aynısından var arkadaşlar. Ben şu anda onunla video çekiyorum. Bakın. Yani bu şekilde. Ben bunu bir kırmaya uğraşacağım arkadaşlar. Gerçekten. Evet. Şöyle koyayım sizi de. Evet, şimdi kırmaya başlıyoruz. Ayrıldı arkadaşlar. Arkadaşlar yani aha. Batarya. Telefonun bataryası çıktı arkadaşlar. Bu şekilde. Tamam.
Lan. <laughs> Telefon düştü. Neyse. Kırdık arkadaşlar. Telefonun ekranı toz olmuş da. Evet. Böyle miymiş bu? Isınmış bayağı ha. Neymiş? Ha, basacak yeri burada. Çöp oldu. Evet. Evet arkadaşlar, bu şekilde telefonu kırdık. Ben bu telefonu çöpe atacağım. İşte yakabilirim, bir şey yapabilirim. Bataryası patlayacak mı? Onu hiç bilmiyorum. Yani ben bu telefonu işte bir şeyler yaparım arkadaşlar. Yani izlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Böyle videolardan, böyle bir eşya kırma videolarından daha çok gelmesini istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeniz yeterli arkadaşlar. Eğer bu video 5 like geçerse ne kıralım? Ne kıralım arkadaşlar? Ne kıralım sence? Yorumlara yazın arkadaşlar. Yorumlardan bakıp sizin istediğiniz bir şey kıracağım arkadaşlar. Ama yorumlara yazın, tamam mı? Like atın. Bu video 5 like geçerse böyle videolardan daha çok gelecek arkadaşlar. Yorumlara yazın. Yorumlardan yazdığınız eşyayı kıracağım arkadaşlar. Evet. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay arkadaşlar. Like atıp abone olun ve bay bay.